In der Haut, ja, diesen Schmerz, den hab nur ich.
I think we are different. Our love was so magnificent. I tried so hard to know as far I could ever go. I think I broke myself.
Güzel mi orada?
I think I went through hell. 'Cause I tried to love. Your love was way above.
Evet, yine sarp kayalık bir koya geldik. Bura yürünmesi çok zor bir arazi. Kum insanın ayağının altından kayıyor. Kayalar da kayıyor. Erhan Taşlı. Gözleri yaşlı. Şemsiyeyi çakacağımız bir yere oturalım. He? Şu taşın arasına falan saplayacağımız yer yok mu? Su kıpkırmızı olmuş.
Çantamda su.
Vermiyorum.
Allah, sen sakalın adı ne ya? Tropikal top sakalı.
Şey, tekfur sakalı.
Tek, tek bir Nikolos. Kurulu Osman zor, zor mu verdi sana?
Hayır. Evet arkadaşlar, sarp araziden zorlu şartlarda gelerek yerimize kurulduk. iki üç tane yer baktık böyle. En son burayı kararlaştırdık. Biraz şu sağ tarafımız şöyle duvar gibi kayalık. Orada biraz rüzgarı kesiyor. Biraz kuytudur, bizi rüzgardan korur diye buraya durduk. Şemsiyemizi de şöyle açtım arkama. Güzel oldu. Arkadan vuruyor güneşte. Erhan Daşlı da böyle gölgede oturuyor. Alabalık vursun diye bekliyor ama yavru sazan vuruyor. Salıyor sürekli.
Sen cenabet adamsın oğlum. Senin yanına geldiğimiz <laughs> zaman balık malık gelmiyor.
Ben niye cenabet olayım? Ben seninle, senle ne zamandan beri, yani bu iki üç son balığa gidişlerimde balık tutamıyorum. Demek ki sende bir sorun var. Ben başkasıyla gidince tutuyorum.
El arabasını bir bırak artık.
Sen, sen ne kullanıyorsun? Çekici mi?
Haydi birinci olalım.
Of Allah'ım ya.
Adam diyor vereyim de bir tur bin diyor. <laughs>
Çok çekiciyim mi diyor. Evet, oltamızı attık. İki tane de şamandıra attık. Şu önümüzde yemledik. Tek tük birkaç vuruş oldu. Kefal falan, gümüş falan vuruyor da. Şöyle sağlam sazan daha vurmadı. Heyecanla bekliyoruz. Evet, benim şamandıram şurada. Bakın şimdi zoom yapacağım. Evet. İşte burada yeşil bir şamandıram var. iki buçuk üç gramlık bir şamandıra. Şimdi çekerken bir tane vursa da şöyle batırıverse çok güzel olacak da. Çok uzattım ya. Yemlediğimiz yerin dışına atmamak lazım. Şimdi ben bir ileriye attım uzağa. Uzakta geziyorlar mı diye deneme yapayım dedim. Ama oradan da vurmuyor. Geri biraz daha yakına çekeceğim şimdi oltayı. Evet. Erhan Daşlı yatışa geçti.
Gölgenin gözünü seveyim.
Değil mi? Adamlar güneşin alnında gezip duruyor sabahtan beri.
Adam suyun içinde, buz gibi suyun içinde kaç saat durdu. Biz sadece karşıya geçmek için
Arkadaşı ne diyor? Bırak sen onu diyor. O insan değil diyor.
onu anası doğru doğurmaz buzdolabına <laughs> atmış.
Suda doğurmuş diyor ya.
Suda mı doğur?
Onu diyor anası diyor suda doğurmuş diyor. <laughs> Ben dedim yılan mı o dedim he diyor. Yılan gibi bir şey diyor.
Adamın çükü kalkmaz lan bu suda. Saatlerce at çek yaptı orada.
Evet, gölde kırmızı alg oluşmuş. Şöyle göle zoom yapayım. Su kıpkırmızı. Pembe gibi garip bir renk.
Aybex var.
Kırmızı alg. Değişik bir alg türü. Balığa zararı yoktur muhtemelen de. Ama işte görüş mesafesini etkiliyor. Yani turna tutmak isteyen arkadaşlar kaşıkla, rapalayla biraz bu suda zor turna tutar. İki olta turnaya da attık zaten şöyle solda. Oltamız şurada bak, kayanın üstünde duruyor. İki olta oraya attım. İkisine de ölü balık taktık. Birisi şurada şamandıra. Hacı yatmaz gibi sallanıp duruyor da. Diğeri de burada. Bir metre derinlik verdik. Ölü balık var ama hiçbir şey vurduğu yok. Bekleyelim bakalım.
Oho yavrum benim. Gel bakalım babana.
Ne oluyor?
Ho ho. Come on baby. Gel bakalım gel. Gel babana gel. üç yüz gram beş yüz gram. Yok öyle. beş kilo, sekiz kilo, on kilo. Çekya'nın sazanları üç yüz gram, beş yüz gram.
Benimki aladı.
Ama çok güzel asılıyor. Yok la temki kadar falan herhalde. Şu ucu kırılmaydı kamışın. Şov yapacaktım da. Ucunu kırdık.
Allah'ım pire la.
iki pire kare mi?
Şuna bir bak abi.
iki pire kare.
Üç yüz lira taktı.
Ama iyi asılıyor ha. Alttan kırmızı renk çıkıyor lan sudan.
Ya o şeyler bulandırıyor ya.
Bu ne lan, götüne takılmış. Heh. Kaldırıyorum bak. Oo, bu büyük lan biraz daha. Zor kalkıyor.
Bak meşle böyle kaldıramam. Hadi.
Kaldırırsın lan. Niye kaldıramıyorsun?
Ben çantaya falan at.
Sen niye sigara içiyorsun? Kafasını gevşetmişsin. Kafası sallanıp duruyor şemsiyenin.
Ben hiç ellemedim.
Hı?
Kafasına ellemedim.
Kafasını gevşetmişsin sen onun.
Kafasına, kafasına sen elle.
Kafayı ellemişsin işte. Bak şey Sarhoş Bekir gibi sallanıyor. Evet. Bunu öpüp koklayıp salacağız mı şimdi?
Evet.
Kuçumencik. Yamyamlar alıyor.
Lan yürü git lan. Git.
Yamyamlar alıyor işte bu balıkları, yiyor. Neresini yiyorsa, kılçıklarını nasıl temizliyorlarsa bunun.
Sırtında, sırtında diş izi mi var?
Yo, ağdan kurtulmuş da olabilir bak şöyle. Şurada tam ağ izi gibi bir şey var. Ama bu tarafta yok.
Evet, buna bir şey saldırmış mı?
Bak şimdi şimdi yakla şimdi. Kayamaya bir şey sürtmüştür belki. Git lan, gelme bir daha. Evet arkadaşlar. Bir tane alaca doğan kondu kayanın üstüne. Çok güzel. Su kuşlarını avlamaya gelmiş. Ya da sanırım susamış, su içecek. Sağa sola bakınıyor. Gök doğan ya da alaca doğan.
<laughs> Benimki gidiyor yine.
Gitsin ya. Benim oltaya balık vuruyor ama ben doğanı çekeceğim. İçiyor.
Suyun kenarına inmeye çalışıyor. Su içiyor, susamış. Çok güzel Doğan ya. Şuraya kumsal yere kondu. Bak bir sol tarafa kondu. yirmi otuz metre sola kondu bak. Görüyor musun bak? Sırtı gümüş gri gibi. Ta kayanın arkasına gitti ya.
Ama çevir de
Ama çok güzel oturttum ha. Küt etti.
ya. Şöyle uğraş.
Sıktım lan, kalama sıkılı.
Çek de ben de atacağım o. Onu. Ne lan?
Sana Allah çektirmesin.
Ben çeksem mi?
Oğlum gelmiyor lan. Büyük herhalde bu.
Çek adamı.
Oo, sürü geldi oğlum buraya. Şerefsizim o açıktan derinden sürü geldi galiba. Şu, bu çok büyük. Şş. Vallahi ağır ağır gidiyor. Hiç küçük sazana benzemiyor. Baksana bir, çünkü çakınca zonk etti. Şş. Vallahi büyük sazana benziyor.
Yok. Benimki kadar.
Yok, kuyruk darbeleri de çok yavaş yavaş.
Neyse lan.
Sen bizden topla. İndir aşağı. Oğlum harbi büyük. Şş. Yemin ediyorum büyük. Göremiyorum ki, balık hiç görünmüyor. Ha seninki kadar la. Ama ne biçim güçlü lan. Kamış şey ya. Esnek ya. La ucu kırılmaya ne şov yapardım ya. Kıtkan nerede? Bu kepçesiz, alın, kepçesiz alınmaz bu. Şu tarafa geçeyim. Kaldır.
Şu kaya da sökülür mü ki yerinden? Bassam üstüne. Sen bastın değil mi ona?
Nerede bir şey yok da.
Gelmiyor lan bu. Neymiş lan bu? Bilmiyorum ki, köpek gibi asılıyor. Sanki tasmanın ucunda terrier gezdiriyorum. Yok, seninkinden büyük bu.
Biliyor musun?
Ya büyük işte, görmüyor musun?
Biliyor musun?
Kocaman.
He? Var mı?
Heh. Oğlum çok güzel çaktım ama şu bir koydum. Küt etti yine oturunca. Alt çeneden girmiş.
Kalabalıkları gördün mü?
İki tanesini çöpe attık.
Niye lan?
Çürümüş.
Hangi
İlk tuttuklarımızın iki tanesi.
Evet.
Senin tuttuğun da çürümüş. Benim, benimkinin de küçük olanı çürümüş. Ufak vardı ya. Bu kaç işte, kırk beş santim falan. Boyu uzun, ince sazan. Ya bildiğin çürümüş ya.
Senin o küçük zaten çürük boyu.
Evet. İyi gitti ama sonra yavaşladı birden. Senin, seninkine doğru gidiyor. Yo, açığa gitmiş.
Performansı
Şu dönmüyor la. La şu, şu, şu kampete bir baksana. Uçmasın rüzgardan.
Tamam niye?
Oturuyordum, kalkınca boşa çıktı. Bu da herhalde bir kiloluklardan. Oo, çok pis, pis dalga yaptı.
Ya
Şş.
Kepçeyi vereyim sana.
Yok oraya geleceğim ki zaten. Oradan alacağım zaten.
Alttan mı geçeceğim?
He, oradan alacağım zaten. Sen koy oraya ben. Oğlum sola koysaydın ya.
Sola mı? Sol elinde şey yok mu? Bak, ben sana bak.
Yok la bu büyük değil herhalde ya.
Var var şuna var. Öbüründen biraz küçük de.
La küçük ya.
Ya.
Bazısı deli ya.
Sesi. Şuna bir bak ya la, bir pireyle oynayıp
Ama ne, lan oğlum ne biçim asılıyor görmedin mi?
Siktir amına koyayım, kalamayı açıyorsun amına koyayım ondan sonra.
Lan kalama sık, sıkılıydı. Sırtına taktı. Ağzında misine var lan.
Yine öbürlerinden büyük.
Şu ağzında misine var.
İğne var lan el.
Küfür etme lan. Nasıl şey yapmaya uğraşıyorum. Lan kapkalı misine. Oha boncuk var lan abi boğazında.
He.
Vallahi boncuk var. Sarı boncuk kocaman.
Boncuktan boncuktan kurtar salla.
Üh. Lan bir iğne var. Yemin ediyorum et kasma kancası gibi. Onu nasıl yutmuş lan bu? Oğlum bunu nasıl çıkartacağız? Tabi damağına girmiş. Koca bir iğne. Aha koptu. Şş. Ana iğne çürümüş lan. İğne ortadan kırıldı.
Kanka bunu vereyim de onunla şey yap. Çıkar.
Baksana. Bak bak iğnenin kafası ortadan kırıldı. Demek ki ağzında böyle çürüyor, düşüyor sonra.
Tamam. Olabilir.
Ver karga burnu. O boncuğu da çıkartayım ağzından. Heh, şuradan çıkartacağım.
Yüzgecini patlatma ya.
Yok la iğne görünüyor burada. Bak.
Boncuk çıktı mı? At at at.
İğne çürümüş.
Boncuk nerede?
Boncuk ağzının içinde hala.
Düş ağzına. Demek ki boncukla iş yapıyormuş adam.
Aha.
Silikon misin mi lan o?
Ne bileyim, ortası boş.
Boncuk. Boncuk lan.
Ortası mı mantar falan sıkıştırıyorlar, havaya kalkıyor ya.
Hmm.
Evet. Küçük sazanımızı kurtardık boğazındaki boncuktan. Şimdi yavaşça salalım. Evet, bir operasyon yaptık. Operasyon başarılı geçti. Hayvanın boğazını hiç kanatmadan güzelce karga burnuna çıkarttık. Küçümencik sazan. Hadi git bakayım. Evet, biraz yüksekteyim. Mecbur kenara inemiyorum. Buradan atmak zorundayım.
Karga lan ama.
Sus, sus, balık kartalı bu. İnsanların sesini duyunca nasıl hızlandı, kaçtı bu tarafa.
Bembeyaz kafası.
Ya balık kartalı diyorum sana. Bayıldı.
Benimki de var.
Oh. <laughs>
Bu ne lan? Ne bu?
Nasıl çaktın lan öyle? <laughs> Car etti.
Al şunu artık. Seninkine doğru gidiyor. Lan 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 lan. Havada sokuşacaklar.
Bu iyi lan. Baksana. Şşş.
Anam sırtından vuruyor.
Yok, üst yüzgecini takıyor arada. Bunu götüreceksin mi? Şşş.
Bu nasıl?
Bu biraz daha iyi. Ya da salayım.
Bunu alalım, alalım.
He?
Alalım. Küçük lan.
Bu kırk santim üstü gibi.
Bu nasıl?
O küçük salonu ya. Bakıyorum balkon gibi oturdum buraya. Keyfin keyfin tıkır.
Bunun gibi görünüyor lan. Yok.
Alıyorum.
Sağ ol, küçük ya. Evet arkadaşlar, avımızı bitirdik. Çok fazla el kadar sazan yakaladık. on beş yirmi tane falan ufak sazan vurdu. otuz santim altı. Yani kırk limit altıydı, öyle diyeyim. Hepsini geri saldık. üç tane sazan aldık. bir bir buçuk kilo civarı. üç tane şöyle bir bir buçuk kilo sazanımız var. Erhan Taşlı da şimdi çantasını toplamaya başladı. Dönüş yoluna geçiyoruz.
Hayrullah.
Şimdi zorlu bir yolumuz var. Bir e, dereyi geçmemiz gerekiyor.
Hava kararmadan geçmemiz gereken bir deremiz.
Şimdi hava kararmadan şu vadideki dereden karşıya geçeceğiz ayakkabıları çıkartıp. Su herhalde bir on derece falan değil mi? Buz gibi. <laughs> Çok çok soğuk.
on derece olsa can kurban.
Dağdan, dağdan herhalde kaynak suyu geliyor. Çok felaket soğuk bir dere geliyor.
Buz, buz. Karpuz çatlatan.
Vallahi nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Ben şu diğer iki turna takımını da toplayayım. Hemen gidelim artık. Şu şemsiyeyi de toplayayım. Evet, bir dahaki avımızda görüşürüz arkadaşlar.